Sabah kahvaltısında sucuklu yumurta mı yoksa kavurmalı yumurta mı tüketiyorsunuz?
Ne sucuklu yumurta tüketiyorum ne de kavurmalı yumurta.
Alerjiniz mi var?
Yok, paramız yok.
Ne iş yapıyorsunuz?
İnşaatta çalışıyorum.
İnşaatta çalışıyorsunuz. Günlük kaç para yemeği?
800 lira alıyorum ama devamlı çalışmıyorum.
Ayda kaç gün çalışıyorsun abi?
Ayda en fazla 10-15 gün.
10-15 gün, 8 bin, 14 bin arası.
Evet.
10. Peki nasıl durumlar nasıl?
Valla nasıl işte aç susuz geçinip gidiyoruz.
Çocuk kaç tane?
Yani bir tane çocuğum var ama iyi ki bir tane yapmışız.
İyi ki bir tane.
İki tane yapsaydık demek ki o ikisini beslemek zorunda kalacaktık.
3 tavsiyesi vardı.
Üç tanesini o sabahleyin kavurmada işte yumurtalı kavurma yiyenler yapıyor.
Yumurtalı kavurma.
Hı hı.
Peki bu kavurmayı kim yiyor? Sucuğu kim yiyor? Siz ne yiyorsunuz?
Valla baştakiler yiyor, başka kimse yiyemiyor.
Ya abi baştakiler de oyda %52 çıktı.
Bizim de köyde çökelik gelirse yiyoruz, gelmese onu da yiyemiyoruz.
Çökelik geldikçe diyor.
Yani yapacak bir şey yok.
Nasıl? Geleceği nasıl görüyorsunuz?
Valla gelecek bitmiş. Bitmiş yani, gelecek diye bir şey kalmamış.
Kalmamış.
Kalmadı. Ülkeyi bitirdiler. Bırak artık geleceği.
Nasıl bitirdiler? Sizi en çok sıkan ne?
Abi gidin Sapanca'ya gidin mesela. Gidin Rize'ye gidin. Hep Araplar satın almış. Türk kalmadı yani.
Ayder Yaylası.
Türkiye'de Türk kalmadı. Türkler de hepsi yurt dışına kaçıyor ve bırakmıyorlar kaçsınlar da. Yani Türkiye'de rehin tutmuşlar şu an kölelik yaptırmak için.
Kölelik yaptırmak için.
Evet.
Nasıl bırakmıyorlar?
Bırakmıyorlar abi.
Vize vermiyorlar.
Vize vermiyorlar. Bütün şeyler kapalı mesela. Şu an Türkiye'deki bütün konsolosluklar kapalı. Kimse vize vermiyor.
Allah'ım ya.
Tabii.
Kalın burada diye.
Kalın burada bize kölelik yapın diyorlar. Başka bir şey yok yani.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür
Sabah kahvaltısında sucuklu yumurta mı yoksa kavurmalı yumurta mı?
Kavurmalı yumurta tabii.
Oh!
<laughs> Yok canım.
Her gün tüketebiliyor musunuz? Hangi sıklıkta?
Yani ya. Ya şu anda gurbetçiyiz burada.
Gurbetçisiniz. Nereden geliyorsunuz?
Biz Van'da kalıyorum da burada çalışıyoruz metro istasyonunda.
Metro istasyonunda.
Evet.
Nedir durumlar? Ekonomik durumlar nasıl?
Normal şu anda.
Normal değil mi?
Normal.
Nereye göre normal mesela?
Ya seviyeye göre normal şu anda.
Seviye. Ne seviyesi bu?
Ya mesela çalışma seviyesine göre normal şu anda. Ha, düşük biraz.
Evet. Düşük biraz.
Evet.
Kaç para maaş alıyorsunuz?
Yani yemeye çalışıyoruz.
Ne kadar günlük?
Ya günlük 1500 o aralarda.
Oo, çok güzel bu. Siz ne iş yapıyorsunuz alanınızda?
Evet. Ustayız ya. Kalıpta çalışıyoruz.
Evet.
Kalıp işlerinde ustayız.
Asgari ücretliler geçinebiliyor mu sizce?
Hayır ya. Nerede geçinecek? 11 lira, 11 lira, 11 liraya kadar hani 11 lira ne yapabilir ki insan?
O zaman onlara normal değil.
11 bin lira ne yapabilir ki?
Efendim çok teşekkür ederim.
Tamam.
Çok sağ olun.
Merhaba baba.
Nasılsın?
Allah razı olsun.
Allah cümlemizden razı olsun.
Amin.
Nasıl sağlığın nasıl, durumun nasıl?
Vallahi benim belim ağrır hoca. Hiç iyileşmiyor.
Allah şifa versin.
<laughs> Allah razı olsun.
Sana bir soru.
Söyle hocam.
Sabah kahvaltısında şöyle güzel bir sucuklu yumurta yapıp yiyebiliyor musun?
Bazı olur, bazı olmuyor.
Bazen olur, bazen olmaz.
Tabii bazı olur.
Emeklisin.
Emekli.
Durumlar nasıl?
İyidir Allah'a şükür.
Emeklinin durumu iyi mi?
İyidir.
Oo.
Çok iyidir.
Kaç para mı?
7500.
Ev kira mı?
Yok şükür evimizdir.
Evi kira olanlar ne yapacak?
Mahvoldu gitti.
Mahvoldu gitti.
<laughs> Vallahi.
O zaman emeklinin durumu iyi değil.
E tabi. Anan ev olmayanlara hiç para değil.
Hadi.
Ya adam da çalışsaydı ya benim gibi ya kendine bir ev yapsaydı. Ya çalışmamış ya kim kime verir hocam?
Evet.
Çalışmamış.
Evin kira değilse 7500 sana yetiyor mu?
Nerede yetecek? Bir ev kirası olmuş 10 milyonu.
Değilse sana yetiyor mu sana?
Yetmiyor ki.
Yetmiyor ama emeklinin durumu iyi diyorsun.
Ya bana göre iyidir şimdi bu tarafta <laughs> ben ne yapayım?
Anladım.
<laughs>
Oyu kime verdin?
Vallahi oyu ben Kılıçdaroğlu'na verdim ama çıkmadı.
Kılıçdaroğlu'na verdin ama pişman.
Vallahi çıkmadı. Ama yok pişman değilim ama çıkmadı.
Abi çıkmadı diyorsun.
Çıkmadı.
Anladım. Allah iyilik versin.
Ha, Erdoğan çok ona fazla gitti ya. Bizi mahvetti ya.
Mahvetti diyorsun.
Ya çok bağlandı hoca bir şey yemirin vallahi ya. Çok bağlandı ya.
Teşekkür ederim amca.
Evet.
Sabah kahvaltısında sucuklu yumurta mı, kavurmalı yumurta mı yiyorsun?
Hiçbiri yok ki şu anda milletten sorsan ya bir parça yağsız peynir bulur ya bulmaz. Sucuk mucuk kavurma işi bitti.
Bitti mi?
Bitti tabii canım.
Yumurta bulamayacak hale gelir miyiz?
Yumurta olmuş 100, herhalde 100'ü geçti tahmin ediyorum.
120 lira.
120 lira. Yani hangisi alabiliyor ki? Sabahları okulun kapısına git röportaj yap. Bakalım kimler bebeği birincisini dövüyor, biraz büyüktür ya. Ufağına bir şey alıyor, diğeri ağlıyor, anne de ağlır eve gider. Ha, böyle bir durumdayız.
Nasıl peki düzelir mi bu durumlar?
Vallahi böyle düzelmez. Kime güveneceğiz ki? Ne edeceğiz?
Güvendiğiniz siyasetçi var mı?
Yok, yok. Ha biz güvendik. Meral Akşener'e güvendik, ne oldu? Kalktı, gitti, geldi, gitti. Sonunda suçu başkalarına attı. Böyle siyasetçi olursa Türkiye'nin hali de budur. Böyle devam eder.
Nasıl kırtasiye masrafları falan?
Vallahi onu benim ufak çocuğum yok. Kırtasiyeyi alan kırtasiyenin kapısına gitsen görürsün. Ne halde olduğunu millet görürsün.
Evet.
Pazara gitsen, giyim yerine gitsen bulursun. İnsanlar terzilere git, eski geçen senenin elbisesini bir yaş küçüğüne yapıyor. Diğerine de alır yani birine.
Okul kıyafetlerini.
Tabii tabii tabii. Geçen sene kullandığını diğerine kullanıyor.
Durum eğer 2 ise 1'e şey diyor.
Evet, merhabalar.
Merhaba.
İnsanlara soruyoruz. Sabah kahvaltısında sucuklu yumurta mı, kavurmalı yumurta mı?
Kavurmalı yumurta rüya zaten de sucuklu yumurtanı bulana da aşk olsun. Onu bulamazlar da. Şöyle çay içene de helal olsun. O çayı da bulamazlar. Çayın fiyatı da belli zaten. Sucuğun yumurtası yani sucuğun yumurtası da apayrı. Yani ikisi de birbirine yabancı oldu artık.
Apayrı diyor.
Böyle onların arasına bile sınır çekildi.
Sucuk ve yumurta ayrıldı.
Aynen. Dost düşman oldular yani.
Nedir durumlar?
Durum şöyle, ülkenin hegemonyasının öncelikle değişmesi lazım. Fikirlerin hür olması lazım. Mevcut hükümetteki insanların bu kadar birbirlerine kırdırması, kutuplaştırması, teröristsin, şusun, busun. Bu deyimler gerçekten bize uzak. Çünkü biz kültürel miras olarak yani biz bu ülkede yaşayan, bu coğrafyada yaşayan Kürt, Türk, Arap, Ermeni, her ne dine, her ne insanlığa mensup, her ne ırka mensup insanlar yıllarca, binlerce yıl beraber yaşadılar. Ama son 20-30 yıl, 40 yılda birbirimize düşman olduk. Yani gel gelelim şu bütün kitaplarda yazar. Kürt-Türk düşmanlığı yapay olduğuna inanıyorum. Ya bunun üzerinden çok fazla rant yapıldı. Çok fazla insan birbirine kırdırıldı. Sınırlar çizildi. Onun dışında hükümet bundan besleniyor. Bir kesimin, hani bizim insanlarımız dinine bağlı insanlar. Yani ortalama %70 Müslüman yaşıyor ülkede. Diğerleri işte farklı dine mensup insanlar. Bu %70'lik kesime hitap edip elinde Kur'an'la çıkıp tabii yani muhafazakar insanların duygularıyla seçimi kazanıyor.
%70 muhafazakar diyelim.
Şimdi ben çıkıyorum, dedem diyor ki ya bu adam Kur'an elinde ya, ben buna oy veririm diyor. Adam bilmiyor ki. Adam bilmiyor ki milyar dolarlar nereye gidiyor, ne neye harcanıyor. Hakkını bilmiyor. Hakkını bilmediği için de ay sonunda parayı alıp direkt ödeme yapacağı yere ya kardeşim bugün bu ay ödeme yapamayacağım diyemediği zaman kim hani nereye kafasını yaslayacak? Kime söyleyecek? Yani gel gelelim bunun çözümü de gerçekten hani şimdi bizim ülkemiz demokrat, hukuk, sosyal, hani sosyalist bir ülkeyiz biz. Sosyal hukuk devletiyiz biz.
Evet.
Ama bunun sosyali kalmadı, hukuku kalmadı. Yani gel görelim, ben şu an bu konuşmayı yaptıktan sonra bile insanlar diyecek ki ya tamam bu adam hükümeti eleştiriyor. Ben hükümeti eleştirmiyorum. Ben herkesi eleştiriyorum.
Fıstık gibi adliyeler yapıldı.
Evet.
Hukuk ne demek kalmadı?
<laughs> Ya Atatürk'ün gerçekten ilkelerine bağlı kalınsaydı bugün gerçekten ben bir Kürt genciyim.
Evet.
Ben Atatürk idealleriyle yaşayan bir insanım. Küçüklükten beri. Kürdüm ve bununla gurur duyuyorum. Ama ben insanları ayrıştırıcı söylemler gerçekten çok çok kötü. Yani bunlar bizi gerçekten ayrıştırıyor ve dediğin gibi adliyeler yapıldı ama orada bayağı da yargılanan insanlar var. Neyden yargılanıyor?
Kim? Ben bugün bunu söyledim diye yarın yargılanırsam adliye boş kalmaz. Olur mu? Cillop gibi fayanslardan geçip tutuklanırım belki, bir şey olur yani. Ama korkmuyoruz biz. Biz varız. Biz buradayız. Biz sesimizi duyuracağız. Biz kimseden korkmuyoruz. Herkesten, hani beşten büyük beyefendinin söylediği bir tabir var. Beşten büyüğüz falan diye. Ama ondan da büyük Allah var. Yani sen kalkıp Allah kitap diyorsun ama yaptığın şeyler. Yani şöyle, ben bir şey yapıyorum diyorum ya, ben bugün gidip inşaata çalışıyorum. Diyorum ki ben alçı yapıyorum ya da bir iş yapıyorum. Ben o işi biliyorum, tamam mı? Ben o işi dört dörtlük yapmam gerekiyor. Ama dört dörtlük yapmadan kalkıp diyemem ki ya malzeme kötü. Ya sen önce bir dört dörtlük yap, sonra malzeme kötü olsun. Sonra yurt dış güçler olsun. Sonra dolar mihraklar olsun.
Ne mezunusun, ne iş yapıyorsun?
Ön lisans mezunuyum, inşaata çalışıyorum.
Güzel sanatlar.
Evet.
Biraz trajik.
Ya şöyle, aslında benim bu konuda da böyle aktarmam gereken şeyler var. Çünkü beyinde bir sürü bilgi var. Bizim rahmetle anıyorum Atatürk'ümüz, gerçekten rahmetle anıyorum. Onun gibi bir insan bir daha gelemeyecek bu dünyaya.
Evet.
Beklemiyoruz da çünkü gitti artık. Her şey elimizden alındı. Ben gelecek nesillere bir şeyler aktaramadım. Eğitim aldım. Sağ olsun devletim bana eğitim verdi. Ama ben bunu aktaramadım. Kime aktarabilirim?
Evet.
Yani çocuk gelecek yanıma, ben onu aktaracağım. Daha büyüsün, daha sağlıklı bireyler yetişsin. Yani bugün emin olun son zamanlarda artan kavgalar, tartışmalar falan hepsi ekonomik düzeyde. Aile içerisindeki şiddetlerin çoğu da ekonomik. Adam evine ekmek götüremiyor, stresin içerisinde. Ev alamayan var, evlenemeyen insanlar var. Bugün evlenmeyenin maliyeti 2 milyon. Evet, 2 milyon. Gençler ne yapacak?
Evli misin?
Evliyim ben. Bir tane de çocuğum var, elinden öper.
Allah geleceğini güzel etsin.
Onun için uğraşıyoruz. Gerçekten ben şu an 26 yaşındayım ben. 26 yaşında gencim yani ben.
Evet.
Ben kendimi bıraktım ona güzel bir hayat. İnsanlara nasıl yararlı olacaksa onu yapmaya çalışıyorum.
Türk siyasetinde beğendiğin siyasetçi kim?
Yok. Hiçbirini beğenmiyorum ben. Çünkü kurulan rant, kurulan sistem o kadar yorucu ki insana. Biri solu tutuyor. Ben solcuyum, ben Atatürkçüyüm. Ben de Atatürkçüyüm. Ama ben muhafazakar kesime asla bir şey demiyorum. Ben insan olduğu için seviyorum. Ermeni, Yahudi, Hristiyan, Kürt, Türk, Arap, Çerkez, ya oluşturulan, ne derler ona? Oluşturulan sisteme ben katılmıyorum. Ben CHP'yi desteklemek zorunda değilim. Ya da AK Parti ya da MHP'yi. Ben MHP olarak gidip Türkçülüğü savunuyorum.
Belediye seçimlerinde sandığa gitmeyecek
Yok, ben oy kullanmayı düşünmüyorum.
Son seçimde kullandın mı?
Son seçimde kullandım.
Kime verdin?
Umutsuzca Kılıçdaroğlu'na verdik ama umutsuz, çok umutsuz.
Kazanamayacağını biliyor muydun?
Evet. Belliydi zaten. Ülkedeki 2,5 milyon nüfuslu bir Suriye kesimi var. Bunlar kesin bir vatandaşlık kazanmış. Ve benim desteklediğim insan çıkıp boy boy parkartlarda Suriyeli'ye göndereceğiz. Abicim sen bunları gönderemezsin. Sen önce bir başa gel. Sonra adamın yarattığı hegemonyayı yık. Sen başa gelmeden kendi hegemonyayı koyuyorsun. Kardeşim adam seni desteklemez ki.
Yaşam, hayat zor.
Efendim sorumuz hayat zor.
Evet.
Sorumuz şu. Sabah kahvaltısında sucuklu yumurta mı yoksa kavurmalı yumurtayı mı çok tüketiyorsunuz?
Vallahi sucuklu yumurta yani bazı zaman yiyoruz tabii ama pahalılıktan alamıyoruz.
Bazı zaman. Kilosu 700 TL.
Yani 700 iyi yani. <laughs> Ucuz da değil yani.
Ucuz da değil diyorsun.
Evet.
Peki ne iş yapıyorsun?
Ben bir gıdada çalışıyorum.
Durumlar nasıl? Memnun musun gidişattan?
Asgari ücret hiç iyi değilim yani. Hiç memnun değiliz. Yani asgari ücrette evimiz olduğu halde bile zor geçiniyoruz.
Yenge çalışıyor mu?
Çalışıyor ama iki tane çocuk var. Okuyan var.
Yaptın mı kırtasiye alışverişi?
Kırtasiye alışverişi ufak tefek değil ki, üniversite okuyor.
Aman Allah'ım.
Bir de dışarıya gidiyor, İstanbul dışına.
Oo.
Yani çok masrafları var. Yani yine de yetiştiremiyoruz yani.
Yetiştiremiyorsun.
Evet. Yani
Sigaraya da zam geldi. İçme bari.
tütün içiyoruz.
Tütün mü içiyorsun?
Evet.
Çıkar tütünü.
Tütün. Al.
Bu ne? Değişik bir paketi var bunun be.
Tütün yani.
Kendin sarıyorsun akşam evde.
Hazır da alıyoruz. Kendimiz de sarıyoruz. Yani tekel içemiyoruz.
Oha.
Neden? Pahalı.
Kaçak bu.
Evet.
Kaçak içiyorsun.
Evet. Yani gerçeğine gücümüz yetmiyor.
2-3 ay sonra durum ne olur?
Böyle giderse enflasyon yükseldi.
Yükseldi. Oyu kime verdin?
%50'ye vurdu.
Enflasyon %50'ye mi vurdu?
Evet.
Daha fazla ENAG'a göre.
Yani şey olarak 50.
Oyu kime verdin?
Bizimki atalardan beri Kemal Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu. Sorumuz şu: sabah kahvaltısında kavurmalı yumurta mı yoksa sucuklu yumurta mı tüketiyorsun?
Yumurta mı?
Yumurta da mı tüketemiyorsun?
Yumurta ne ki?
Ne tüketiyorsun?
Vallahi hiçbir şey yok. Kuru ekmek. İnsanlar kuru ekmeğe kalmış.
Vallahi ama. Oyu kime verdin?
Oyumu Kemal Kılıçdaroğlu'na verdim.
Nedir bu işler, düzelir mi?
<laughs> İşler vallahi zor.
Zor.
Zor. Her gün her gün aynı şey. Ya hikaye aynı. Kaseti başa döndürüp tekrar sarıyor, döndürüp sarıyor yani. Her şey çok güzel olacak. Hiçbir şey güzel olmuyor.
Yeni anayasa söylentileri var.
Vallahi onu da kendine göre uyduracak yani.
Uyduracak.
Tabii ki. Yani bize göre uyduracak değil ya. Vatandaş hep mağdur zaten.
Erdoğan'ı seçimde kim yener?
Selahattin Demirtaş.
Demirtaş yener diyor.
Evet.
İçeriden nasıl yenecek?
İşte yani Ona çare bulunmaz tabii ki.
Türk yargısının adaletine inanıyor musunuz?
Yargı ne de? Yargı hepsi adamın elinde.
24 bin hakim savcı var.
Ben ya 24 bin bir tane içinde delikanlı bir tane çıksa, konuşsa, dese ki her şey böyle dese tamam. Yani suçsuz insanlar yargısız hapiste çürüyor.
Belki bir iki tane delikanlı çıkmıştır, millet sahip çıkmamıştır.
Yok, o delikanlılar da zaten çıktığı gibi iniyor.
İniyor diyor.
Tabii ki. Ya.
Allah yardımcımız olsun.
Amin.